Merhabalar hocam. Ben Fırat Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği bölümünde okuyan 170 541 041 numaralı öğrenciniz İklima Kavak. Şu an Mesleki Uygulama 2 stajımın ikinci haftasının videosunu çekmekteyim. İkinci haftamda Anaconda, PyCharm, OpenCV ve TensorFlow kurulumlarını gerçekleştirdim. Kurulumları yaptıktan sonraki birkaç gün içerisinde çeşitli hatalar almaya başladım ve alınan hataların asıl nedeninin Windows işletim sisteminin Python 3.8 için TensorFlow'un sürümlerini desteklemediğinden dolayı olduğunu öğrendim. Sadece TensorFlow'un değil, birçok kurulumu desteklemiyor 3.8 kullanınca. Bunu nasıl çözebileceğim hakkında araştırmalar yaptım. Birçok internet sitesine ve çeşitli kaynaklara başvurdum. Udemy'den kurs aldığım videonun eğitmeniyle iletişime geçmeye çalıştım. Şu an oradan da cevap bekliyorum. Fakat zaten kurulumlarını gerçekleştirdim. Öncelikle kurulumları yaptıktan sonra birkaç gün içerisinde hata alınca komple bilgisayarımdan yapmış olduğum kurulumları temizleyip tekrardan bu programları bilgisayarıma kurdum. Öncelikle PyCharm kurduktan sonra hata almamak için Python yorumlayıcısını ayarladım. Çünkü PyCharm kurduktan sonra proje oluşturup derleyiciye herhangi bir kod yazınca Python yorumlayıcı bulunmamaktadır gibi bir hata alıyorum. Bunun nedeni şuymuş. Araştırdım ve şu olduğunu öğrendim. PyCharm'ın içerisinde Python kurulu olarak gelmiyor. Bunu manuel olarak bizim kendimizin seçmesi gerekiyormuş. Bu yüzden yorumlayıcı hatası, Python yorumlayıcısı bulunmamaktadır hatası almamak için bir proje oluşturduktan sonra biz file diyoruz. Oradan setting, oradan projenin içerisinde Python Interpreter var. Oraya tıkladıktan sonra sağ üst köşede bir ayarlar butonu var. O butona tıklayınca Python interpreterler çıkıyor ve ben Python 3.8 sürümünü kullanıyorum ve onu seçiyorum. Daha sonra zaten aşağıda bana içinde bulunan paket ve kütüphaneler gösteriliyor. Daha sonra ben bu interpreter seçimi yaptıktan sonra buna bir Python exe dosya yolu eklemem gerekiyor, belirtmem gerekiyor. Şuradan Ekleyebilmemiz için tekrardan File, Setting, oradan Python Interpreter'e tıkladıktan sonra eklemek için sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyoruz ve Add diyoruz. Ondan sonra Add Python Interpreter sayfası açılıyor. Burada soldan üçüncü olan System Interpreter'ı seçiyoruz. Burada Python exe dosya yolumuzu belirliyoruz ve bu şekilde dosya yolumuzu belirtmiş oluyoruz. Anaconda ve PyCharm'ı kurduktan sonra Anaconda prompt'u çalıştırıp yeni bir environment oluşturuyorum. Çünkü benim kullandığım 3.8 sürümü kütüphaneleri kurdukça hata vermeye başlıyor. Bunun için 3.7 sürümünü kullanmak istiyorum. Bunu nasıl yapmam gerektiğini araştırdım ve şu şekilde bir kod yazıyorum Anaconda prompt'a. Conda create -n 3.7 Python eşittir 3.7. Yani ben burada yeni bir environment oluşturup ismine 3.7 diyorum ve Python'ın 3.7 sürümünü indiriyorum. Environment'ın kurulup kurulmadığını anlamak için PyCharm'dan kontrol ediyoruz. Onu da şu şekilde tekrardan bir dosya oluşturdum hocam. Daha sonra file de, proje oluşturdum. Daha sonra file dedim, setting dedim. Projenin içerisine tekrardan Python Interpreter'e bakınca burada normalde 3.8 sürümünü kullanıyordum. Fakat altında hemen 3.7 sürümü de güncellenmiş oldu. 3.7 sürümünü Python Interpreter'e seçince içerisindeki paket ve kütüphaneler, kurulu olan paket ve kütüphaneler ekranda görünüyor zaten. Şöyle daha sonra yeni environment'ı aktive edip kütüphanelere eklemem gerekiyor. Örneğin NumPy kütüphanesi. Fakat environment'ı aktive etmem lazım ve onun komut derleyicisinde yazmam lazım. Onu da şu şekilde yapıyorum. Anaconda Navigator'ımı açıyorum. Sol üst köşede Home'un altında environment'larım var. Ona tıklayınca benim şu an kullandığım base olan environment'ın 3.8 Python'a ait. Ben bu Environment'ın kod derleyicisini açınca şu şekilde conda activate 3.7 yazınca benim artık 3.7 Python ortamıma geçmiş oluyor ve burada istediğim kütüphaneyi install edebiliyorum. Pip install numpy yazınca ben burada 3.7 için NumPy kütüphanesini PyCharm'a yüklemiş oldum, kurmuş oldum. Daha sonra TensorFlow'un kurulumuna geçiyorum. İki kurulumu varmış hocam. CPU ve GPU için. Ben baktım, bilgisayarım CPU kurulumunu destekliyor. CPU kurulumu için hocam tekrardan Anaconda navigatörü açıyorum ve environment'larıma giriyorum. Burada zaten environment'larım çıkıyor. 3.7'nin komut penceresini açıyorum. Burada TensorFlow'u kurabilmek için şöyle bir kod satırım var. Pip install --upgrade TensorFlow eşit eşit 1.13.12, 1.13 sürümünü indirmek istiyorum. Fakat burada küçük bir hata aldım. Bu da eşittirden sonra bir boşluk bıraktığım için aynı kodu tekrar çalıştırınca otomatikman bana TensorFlow kurulumlarını gerçekleştirmiş oluyor. TensorFlow'un kurulup kurulmadığını test etmek için küçük bir kod yazıyorum. CPU için kurulumu yaptıktan sonra komut penceresine ben Python yazıyorum. Python yazıp küçük bir kod denememiz gerekiyor. Öncelikle import TensorFlow as tf diyorum. Burada TensorFlow'u import ettikten sonra ekranda görüldüğü gibi 3 satırlık bir kodum var. Ekrana Hello TensorFlow yazdırmak istiyorum. Bunu komut penceresine yazdıktan sonra şöyle çıktı olarak bana en son Hello TensorFlow çıktısını verdiği için TensorFlow'un sorunsuz kurulduğunu anlıyorum. Daha sonra komut penceresine pip install OpenCV Python diyerek OpenCV kurulumlarını aynı şekilde gerçekleştiriyorum. Bu hafta ikinci haftada bulunmaktayım. İkinci hafta iş zaman planıma göre ikinci hafta kurulumların gerçekleştirilmesi gerekiyordu ve kurulumları yaptım. Zaten dokümanımın sonuna videomun linkini koyacağım. Bu hafta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.